Birden fazla dokümanı PDF içerisinde paylaşıp orijinal formatlarını korumak istediğimizde bu dokümanları PDF portfolyosu ile bir araya getiririz. PDF portfolyosu ile bir araya gelen dokümanlar orijinal olarak ya da PDF'e dönüştürülmüş olarak bu portfolyo içinde yer alabilirler. Böylece PDF dokümanı içerisinde dokümanlarımızın orijinal formattaki hallerini kolaylıkla paylaşabiliriz. Bir PDF portfolyosu oluşturmak için File, Combine, Assemble PDF Portfolio seçeneğini seçmeniz ve eklemek istediğiniz dokümanları seçmeniz yeterli olacaktır. Bu işlemi yaptıktan sonra Acrobat içerisinde Edit PDF Portfolio arayüzü açılacak ve PDF portfolyonuza ekleyebileceğiniz dosyaları bu alana eklemeniz için çeşitli özellikler karşınıza çıkacaktır. Bu alana dosyaları sürükleyip bırakarak, Add Files deyip tek tek ekleyerek, var olan bir klasörü ekleyerek, burada sanal bir klasör oluşturarak ekleyebilirsiniz. Ben dosyaları teker teker seçerek ekleyeceğim. Bunun için ders 5 içindeki varlıklar klasörüne gidiyorum ve birkaç dosyayı seçerek bu dosyaların doküman içerisine eklenmesini sağlıyorum. Gördüğünüz gibi eklemek için seçtiğimiz dokümanların hepsi ayrı formatlarda. Bir PDF dokümanı, bir Adobe Illustrator dokümanı, bir JPEG resmi ve bir Word dokümanı. Aç butonuna basarak dosyaların PDF portfolyosunun içine eklenmesini sağladım. Buraya yeni dosyalar eklemek için Add Files diyerek yine açılan sayfa içerisinden eklemek istediğiniz dokümanı seçerek aç butonuna basarak yeniden ekleyebilirsiniz. Görüldüğü gibi PDF portfolyo içine eklenen dokümanlar orijinal formatlarını ve orijinal dosya özelliklerini koruyorlar. Bunlar PDF'e dönüştürülmediler. Bu eklemiş olduğumuz öğeleri portfolyo içerisinde gruplayabiliriz. Bunun için yeni bir sanal klasör oluşturuyorum. Bu klasör sadece öğelerimizi bir arada tutmak için kullanabileceğimiz bir alan. Örneğin ürün bilgisi adında bir klasör oluşturup bu klasör içine dokümanlarımı sürükleyip bırakarak ekliyorum. Evet, ürün bilgisi klasörünün içinde şu anda birden fazla Word dokümanı var ve bunlar portfolyo içerisinde bu şekilde klasör içinde bulunacaklar. Bu aslında sanal bir klasör, gerçek bir klasör yapısı değil. Sadece görsel olarak öğeleri gruplamamızı sağlayan bir arayüz. Portfolyo için eklemiş olduğunuz dosyalara açıklamalar ekleyebilirsiniz. Örneğin baştaki PDF dokümanına Adobe web sitesi giriş sayfası yazarak yanında eklemiş olduğumuz Illustrator dokümanına damga Adobe Illustrator kaynak dosyası yazarak resmin altındaki açıklama alanına kapak resmi açıklaması yazarak dosyaların altına çeşitli açıklamalar ekleyebiliriz. PDF portfolyonuz açıldığı zaman bunu açan kişilerin karşısına dokümanlarınızın nasıl gözükeceğini ya da PDF portfolyonuzun nasıl bir arayüzle gözükeceğini Choose a Layout bölümünden seçebilirsiniz. Basic Grid şu anda gördüğümüz görünüm. On an Image, bir arka plan resmi seçip isterseniz o resmin üzerinde gözükmesini sağlayabilirsiniz. Revolve, 3 boyutlu bir görünümle öğelerin uzaktan yakına gelmesini simgeleyen bir görüntü. Bu hareket için klavyedeki ok tuşlarını da kullanabiliyoruz. Ya da Sliding Row, yani kayan satır özelliğini de kullanabiliyoruz. Şu anda 4 tane öğemiz olduğu için diğer öğeyi, evet, 5. öğeyi de bu şekilde görebiliyoruz aynı anda ekranda. Bu şekilde farklı layoutları ekranımızda görüntüleyebiliyoruz. PDF portfolyonuz açıldığı zaman gözükecek bir merhaba ekranı, welcome page ve bir başlık ekleyebilirsiniz isterseniz. Bu bir kapak sayfası gibidir aslında. Buna tıkladığınız zaman sadece metin, resim, resim ve metin ve flash öğesi bulunan bir karşılama sayfası ekleyebileceğiniz seçenekler karşımıza çıkıyor. Sadece metin karşılama sayfası eklersek bir başlık yazarak bu başlığı metin özelliklerini değiştirerek düzenleyebiliriz. Aynı zamanda sayfanız içerisine bir başlık alanı ekleyerek portfolyonuz içine bu başlığın da yine portfolyonuzla birlikte gözükmesini sağlayabilirsiniz. Aşağıdan renk şeması bölümünden yapmış olduğunuz portfolyonun hangi renk şemasına sahip olmasını istediğinizi seçebilirsiniz. Ya da Customize Color Scheme seçeneğini seçerek renk şemasını özelleştirebilirsiniz. Bir sonraki seçenek ise eklemiş olduğunuz dosyaların özelliklerini bir tablo olarak görebileceğiniz alandır. Burada bu alanda eklemiş olduğunuz dosyaların hangi özelliklerinin gözükmesini istediğinizi seçip bunların ekranda görünmesini sağlayabilirsiniz. Publish yani yayınla seçeneğinde ise bu PDF portfolyosunu bir PDF doküman olarak bilgisayarınıza kaydedebilir.
Varsayılan e-posta istemci programınızla gönderilebilecek bir PDF olarak bir e-postaya dönüştürebilir ya da Acrobat üzerinden paylaşabilirsiniz. Acrobat.com üzerinden bu dokümanı paylaşmak size dokümanlarınız üzerinde hem kontrol hem de merkezi bir alanda dokümanlarınızı saklama imkanı sağlar. Bu nedenle Acrobat.com'a ücretsiz üye olarak bu özelliği denemenizi ve kullanmanızı öneririm. Gerekli ayarlamaları yaptıktan sonra Save butonuna basarak dokümanımı bitiş klasörü içine Portfolyo 1 olarak kaydediyorum. Kaydetmiş olduğumuz bu dokümanı Acrobat içinden ya da Acrobat Reader içerisinden kolaylıkla açabilirsiniz. Bunun için 5. ders içindeki bitiş klasörü içindeki Portfolyo 1 dokümanına çift tıklayarak bu portföyün açılmasını sağlayabilirim. Az önce yapmış olduğumuz ayarlamalar çerçevesinde portföyün içinde bir merhaba ekranı karşımıza çıkacaktı. Evet, başla diyerek bu ekranı geçerek portföyümüz içindeki dokümanlara bakabilir ve bunları görüntüleyebiliriz.